Günaydın Eskişehir, 17 Mart günlerden Perşembe 10'da 10 programıyla karşınızdayız. Bugün perdelerimizi açtığımızda bizi kar karşıladı. Eskişehirler bu sabaha beyaz örtüyle uyandı. Biz de programa girdiğimizde yavaş yavaş ince ince yağmaya devam ediyordu. Bakalım şiddetini artıracak mı, hep birlikte göreceğiz. Hemen uyarımızı da yapmış olalım. Hem yayaları hem de sürücüleri daha dikkatli, daha tedbirli olmaları konusunda uyarmış olalım ve ilk haberimizle başlayalım. Ramazan yaklaşırken esnaf satışlarında yoğunluk bekliyordu. Beklediği o yoğunluk da yavaş yavaş oluşmaya başladı. Hem esnaf hem vatandaş Ramazan hazırlıklarına hız verdi. Esnaflar da vatandaşları ürünlere daha fazla zam gelmeden erken alışveriş yapmaları konusunda da uyardı. Bu yıl 2 Nisan ile 2 Mayıs tarihleri arasına denk gelen Ramazan ayı için hazırlıklar sürüyor. Esnaf kesimi Ramazan ayında sıkça tercih edilen ürünleri tezgahlarında satışa sunmaya başladı. Vatandaş ise 20 günden az zaman kalan Ramazan ayı için erzak alışverişine başladı. Her Ramazan ayında olduğu gibi hurma ve bakliyat ürünlerine vatandaş yoğun talep gösteriyor. Gıda ürünlerinin satışını yapan esnaf ise vatandaşları erken alışveriş yapmaları konusunda uyarıyor. Ürünlere sık sık gelen zamlardan korunmak ve kaliteli olanı seçmek için erken yapılacak alışverişin vatandaşa büyük fayda sağlayacağı belirtiliyor. Uzun yıllardır gıda ürünlerinin satışını yapan Enver Özdil, Ramazan ayı için alışverişlerin başladığını belirterek, satıcı olarak biz Ramazan ayı hazırlıklarımızı yaptık. Tedarikçilerimizden en iyi kalite olan ürünlerimizi aldık dedi. Evet, vatandaşlar hazırlıklara hız verdi Ramazan ayı için. Özellikle Ramazan ayında en çok tercih edilen ürünlerden olan hurma, bakliyat ve kuru meyveler en çok tercih edilen ürünlerden. Bu nedenle de tezgahlardaki yerini almış durumda. Esnafın da vatandaşın da Ramazan hazırlıkları başlamış durumda. Sıradaki haberimizle devam edelim. Adalara gidelim. Adaların güzel manzarasının keyfini çıkartalım diyebilirdik sizlere. Ancak adalara bu sefer farklı bir gözle bakacağız bu haberimizle. Bölgede yer alan boş bir dükkan çöplüğe dönmüş durumda adalarda. Şişelerin, peçetelerin atıldığı dükkan adaların güzelliğine gölge düşürüyor.
Eskişehir'in en işlek yaya yollarından biri olan adalarda içi çöp dolu boş bir dükkan görüntü kirliliği oluşturuyor. En önemli turizm simgelerinden olan Adalar bölgesindeki bir dükkan görenlerin dikkatini çekiyor. İçerisinde birçok atık pet şişenin ve peçetenin bulunduğu dükkan görüntü kirliliği oluştururken bölgenin güzelliğine de gölge düşürüyor. Bahsi geçen dükkanın 2 yıldır bu durumda olduğu çevre esnaf tarafından iddia ediliyor. Evet, şu an sizler de görüyorsunuz adaların son hali bu şekilde. Bölgede yer alan bir dükkanın son hali bu şekilde, pet şişelerin, peçetelerin atıldığı bir çöplüğe dönmüş durumda. Bu soruna da bir şekilde bir çözüm bulunması gerekiyor. Adalar böyle güzel bir izlenim bırakmıyor. Hem yerlilerden hem de turistler tarafından kötü bir izlenim bırakıyor. Sıradaki haberimize geçelim. Belde evlerine gidelim. Tepebaşı Belediyesi Mustafa Kemal Paşa Belde Evi'nde ücretsiz verilen seramik kursuna ilgi büyük oldu. Kursa katılan vatandaşlar seramiğe şekil vererek hem sosyalleşiyor hem de günün stresini atıyor. Tepebaşı Belediyesi belde evlerinde düzenlenen ücretsiz kurslar Eskişehirliler için verimli şekilde vakit geçirebilecekleri alternatifler sunuyor. Mustafa Kemal Paşa evinde düzenlenen seramik kursu da 24 kursiyenin katılımı ile devam ediyor. Kursa katılan vatandaşlar tasarlayıp kendi elleriyle şekil verdikleri seramikler ile evlerini süsleyebiliyor ya da sevdiklerine hediyeler yapabiliyorlar. Kursiyerler çamura şekil vererek seramik yapımının temel aşamalarını öğrenmeye devam ediyor. Sıradaki haberimizle devam edelim. Beyazaltın Mahallesi çiftçilerinin yüzü gülüyor. Çiftçiler yaptıkları sistem ile birlikte dereden su taşıdılar. Taşıdıkları suya bir de yağmur suları eklenince Beyazaltın Göleti'nin doluluk oranı %100'e ulaşmış durumda. Geçen yılı kurak geçiren çiftçilerin bu nedenle de yüzü gülmeye başladı. Çiftçilerin gözü ise şimdi Nisan yağmurlarında. Kış ayı boyunca yoğun yağış alan Eskişehir'de çiftçilerin yüzü gülüyor. Beyazaltın Mahallesi'nde bulunan 42 metre derinliğindeki gölet şimdiden %100'lük doluluğa ulaşmış durumda. Tamamı dolu vaziyetteyken 1 milyon 200 bin ton su alan gölet, mahalleli çiftçinin dereden çektiği takviye borusuyla kısa sürede doldu. Mahalledeki sulama kooperatifinin ve çiftçilerin çabası sayesinde kurulan su aktarım sistemiyle birlikte yağmur sularının da biriktiği gölet, 2021 yazını kurak geçiren çiftçi için büyük umut oldu. Mahalledeki çiftçilerin kooperatif kurduğunu ve suya sahip çıktıklarını belirten Tepebaşı Ziraat Odası Başkanı Süleyman Buluşan, Nisan yağmurlarıyla çiftçinin yüzünün daha fazla güleceğini belirterek, geçtiğimiz yıl olan kuraklık bütün üreticilerimiz için büyük bir sıkıntıydı. Genelde %50 kadar dolu alan bu göleti %100'e kadar yükselttiler. Bu seneki su miktarı üreticimize umut veriyor ifadelerini kullandı.
Evet, göletin son durumu çiftçiyi oldukça memnun etmiş durumda. Nisan yağmurlarıyla birlikte su seviyesinin daha da artacağını söylediler. Sıradaki haberimize geçelim. Tepebaşı Belediyesi sosyal girişimcilere yönelik eğitim düzenleniyor. Sosyal Kuluçka Merkezi girişimcilere yönelik sosyal medya ve ürün fotoğrafçılığı eğitimi düzenleyecek. Tepebaşı Sosyal Kuluçka Merkezi'nde gerçekleştirilen eğitim çalışmaları sürüyor. Sosyal girişimcilere yönelik düzenlenecek sosyal medya ve ürün fotoğrafçılığı eğitimi de 21 Mart Pazartesi günü başlayacak. 18-35 yaş arası sosyal girişimcilerin ücretsiz olarak katılabileceği eğitim 16 Nisan tarihine kadar sürecek. Eğitim Eskişehir Fotoğraf Sanatı Derneği işbirliğiyle düzenleniyor. Sıradaki haberimizle devam edelim. Geçtiğimiz haftalarda hatırlayacaksınız, kimsenin ne olduğunu, ne amaçla o sokakta bulunduğunu bilmediği prefabrik hayratın haberini sizlere aktarmıştık. Hayratın gizemi çözüldü. Alpu ilçesinde ortaya çıktı hayrat. Hayrat Alpu ilçesinde ortaya çıktı dediğimiz gibi vatandaşlarda ve muhtarda merak konusu uyandıran prefabrik hayratı bir vatandaşın hayatını kaybeden annesi için yaptırdığı ortaya çıktı. Geçtiğimiz hafta Odunpazarı ilçesi Arifiye Mahallesi Yenigün Sokak'ta bulunan plastik kulübe üzerinde bulunan besmele ve hayrat yazısı ile dikkati çekmiş. Çevrede bu nasıl hayrat dedirterek çok farklı yorumlara sebep olmuştu. Prefabrik hayrat Eskişehir'in Alpu ilçesine bağlı Bozan Mahallesi'nde ortaya çıktı. Mahalle merkezindeki Çarşı Camii bahçesine kurulan hayratın Ahmet Pak isimli vatandaşın vefat eden annesi Rezzan Pak için yaptırdığı öğrenildi. Yapının içinde kurulu sistemle şebeke suyunun arıtılarak vatandaşların içimine sunulduğu belirtildi. Gizemiyle gündem olan prefabrik hayratın yaklaşık bir hafta sonra akıbeti bu şekilde çözülmüş oldu. Bozan Mahalle Muhtarı Kenan Tatlıkatık, prefabrik içme suyu hayratının mahalleden bir vatandaşın vefat eden annesi için yaptırdığını belirtti. Evet, böylece prefabrik hayratın gizemi de çözülmüş oldu. Haftalardır merak konusuydu. Kimse ne için, ne olduğunu, ne için yapıldığını çözememişti. Hayrat da Alpu ilçesindeki bir caminin bahçesine koyuldu. Sıradaki habere geçelim. Eskişehir'de gerçekleşen törende 3 şehit ailesine ve 2 gaziye devlet ödünç madalyası verildi. Gerçekleşen programda madalya ve berat verilecek şehit ve gazilerin özgeçmişleri konuklarla paylaşıldı. Gerçekleşen törende Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından uygun görülen devlet ödünç madalyası ile berat şehit ailelerine verildi. Şehit aileleriyle gazilere Eskişehir Valisi Erol Ayyıldız ve Eskişehir Muharip Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan tarafından verildi.
Törende Şehit Piyade Binbaşı Şevket Tombul'un, Şehit Jandarma Uzman Çavuş Yusuf Uyar'ın, Şehit Jandarma Uzman Onbaşı Tarkan Karaca'nın ailelerine ve Gazi 1. Sınıf Emniyet Müdürü Levent Tutuk ile Gazi Tankçı Kıdemli Üstçavuş Yücel Yalçınkaya'ya Devlet Övünç Madalyası ve berat verildi. Evet, tören Eskişehir'de gerçekleştirildi ve 3 şehit ailesine ve 2 gaziye Devlet Övünç Madalyası verildi. Sıradaki haberimizle devam edelim. Büyükşehir Belediyesi Uçan Süpürge Vakfı İşbirliği ile 19 Mart Cumartesi günü Grand Art Otel'de düzenleyeceği Kadın Filmleri Gösterimi 1'e tüm Eskişehirlileri davet etti. Etkinlikte kadın yönetmenlerin gözünden kadınları anlatan filmlerin gösterimi gerçekleşecek. Kadınların mücadelesini anlatan filmlerin gösterimi Grand Art Otel'de 19 Mart Cumartesi günü iş hayatındaki kadınların sıklıkla karşılaştığı yönetim pozisyonlarında yer almalarının engellenmesi durumunu anlatan cam tavanlarla mücadeleyi betimleyen yönetmen Gailyn Prost'un Helen ile Bir Yılın filmi gösterimi saat 16'da başlayacak. Saat 18'de başlayacak olan Isabel de Campo'nun yönettiği Erkek Olacaksın filmi de günün ikinci yayınlanan filmi olacak. Daha sonrasında Uçan Süpürge Vakfı Genel Koordinatörü Ceren Kurt Uçan ve Kadın Adayları Destekleme Derneği Genel Başkanı Nuray Karaoğlu'nun katılacağı söyleşi gerçekleştirilecek. Büyükşehir Belediyesi yaptığı paylaşımda 19 Mart'ta kimseye söz vermeyin. Uçan Süpürge Vakfı işbirliğiyle kadın filmleri gösteriminde Grand Art Otel'de bir araya geliyor. Birbirinden özel iki yapıtı birlikte izliyoruz ifadelerine yer verdi. Evet, kadın yönetmenlerin kadınları anlatan filmleri 19 Mart Cumartesi günü izleyicilerle buluşacak. Filmler de şimdiden merak konusu oldu. Sizler de eğer merak ettiyseniz, izlemek istiyorsanız ücretsiz olarak düzenlenecek bu etkinlikten faydalanabilirsiniz 19 Mart Cumartesi günü. Evet, bu son haberimizdi. Bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.